Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün öncesinde kuantum falan çıkardık ve şimdi de kasa açıyoruz arkadaşlar. O dokuz bin Z'dan kalan kasalarımızı açıyoruz. Öncelikle şöyle platin kasadan başlayalım. Neler veriyormuş? Sultan garantili deste. Çıkanları göreceğiz arkadaşlar. Çıkanlara bakalım. beş adet Raptor garanti platin deste. Tamam. Aç baba aç. Aç. Sıkıntı yok. Taurus. Tamam aç gelsin baba gelsin. Aç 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 aç, aç. Tabanca tamam güzel. Tabancayı da severiz. Bu platin kasa ön eklentili. He. Tamam. Lokum kasasını en son açacağız. Şans kasasını da sonra açalım. Şimdi geldik iki bin yirmi. Platin kasa, yıldız kasa, cartta curtta. Bakalım ne geldi? Hadi bakayım. bin materyal. Güzel. Aç bakalım. Kötü gelirse kırk bin Z P. Güzel olsun. yetmiş beş bin Z P. Çok süper. Güzel. yetmiş beş bin tekrardan neler yapıyorsun? iki bin yirmi güzel ya. Bir adet yıldız kasası. Yıldız kasasını hiç sevmiyorum. Umurumda bile değil. iki bin yirmi kasası iki bin beş yüz materyal. Şans kasasından bir sınırsız çıkartır mıyız? Satır ne ya? Bizim tek istediğimiz buradan Glock on sekiz ve Kar doksan sekiz. Başka bir şey istemiyoruz. Açalım bakalım. Ne geldi? Kötü geldi. Hemen sonucu değiştir. kırk altıda açalım. Ne geldi? Platin deste. Geç baba. Ne geldi? Bir günlük Mehmetçik Pro. Kötü geliyorsun ama. Kötü geliyorsun. Kötü geliyorsun. Çok kötü geliyorsun. Şans kasası. Abi çok kötü geldi. Şans kasası çok kötüsün. Ve kuantum falan çıkarma şeyi var. Açalım bir tane. Patlattık. Bir adet sınırsız nişancı kasası. Bunu en son açacağım. Bunu en son açacağım. Belki tek atarız. Belli olmaz. Sınırsız bıçak. Bunu da sonra açalım. Ya neyse, bıçak önemsiz zaten. Açalım bıçağı direkt. Bir günlük karambit. Zaten sınırsız çıkma ihtimali sıfır. Ben öyle hissediyorum çünkü. Son üç tane kaldı. Sunucu değiştirelim. Gidelim Mersin. Açtık bakalım. Ya en kötü kasayı verdin şu an ya. Ne yapayım ben imha kitini ya. Bir günlük Glock on sekiz. Lan lokum kasası bu ya. Kuantum severiz. Bir tane de olsa severiz. Nişancı kasasından zırt çıktı, cart çıktı, cırt çıktı. Biliyordum zaten böyle bir şey olacağını. Gelelim destelere. Deste çıkarmıştık zaten. Kasa açılımı yoktu. Kasadan ne çıktıysa onları çıkarıyoruz. Bir şey çıkarsak güzel olur ya.
Deagle ama Deagle'a ben şey kullanmıyorum. Müsteklenti kullanmıyorum. Son bir tane kaldı. Kuantum kaldı. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Emeklerimizin karşılığı için lütfen bir aboneye çökün arkadaşlar. dört yüz aboneye az kaldı. Hadi bakalım. Kuantumu açtık. Ne geldi? Abi M P beş geldi ya. M P beş ne? Bu silah şimdi kuantum mu geldi? Bu silah. Ya ne kadar dandik silahlar varsa onlara şey veriyorsun ha. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanal hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.